Akso severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Murder Mystery'de katil olmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir videoyu beğenip özellikle abone olursanız çok mutlu olurum. 10.000'e doğru gidiyoruz, 10.000 abonede. Desteklerinizi bekliyorum. 10.000 abone olalım ya. Ha? 8700 mü? 8300 artık neyse. Bir abone olun ya. Bir abone olun oradan. Kırmızı tuşa basın. Yani ben bastım mesela şimdi. Evet, şimdi map'imiz yükleniyor. Acaba bu tatlı şey katil mi yoksa şerif mi yoksa masum mu, ne geliyor? %12 şans mı? Az önce %14 abi, masum geldi ya. Evet, masum geldi. Şöyle sakin sakin. Abi bu map'i de hiç sevmiyorum var ya. Direkt öleceğiz büyük ihtimal. Katil kim acaba? Katil. Bu adam. Bu adam. Hayda. Allah Allah. Kaç. Kaç. Aa, kaç. Oğlum gördük katil. Yalnız katil oğlum, silah sıksana. Alo. Ne oldu şu an? Abi şu an çok garip şeyler oldu abi. Aha. Oy! Direkt indirdi şerif. Bayıldın oğlum. Eleman bayıldı. Evet, bakalım şimdi ne olacağız. Map'imiz yükleniyor. İnşallah güzel map'tir ya. Ne gelmiş oradan göremiyorum gerçi ama haydi bakalım hocam. Ne bu, ne bu, ne bu? Oy! İşte bu, işte bu. Baba katil. Zing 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 zing. Katilim. Kaçma, kaçma bak. Bıçağı fırlatırım mı? Yersin. Aa, nasıl yemedi? Tamam. Dur, ikiden şunu kapatalım. Bizi gören yok değil mi daha? Aa, burada ayak izi var. Ne oluyor oğlum? Az önce ne oldu öyle? Hadi hadi öldüreyim, hadi öldüreyim. Tamam, çok iyi. Abi benden kaçamazsın, benden. Oğlum ne oluyor şu an? Elemanın hareketlere bak. Hadi ya abi, ne zıpladın be kardeşim ya. Ha, sonunda arkadan sonra bir tane yapıştırdık, hop bir tane. Allah. Abi önce benim <laughs> kafayı yiyeceğim. Önce benim şey gitti. Oğlum adama tıkladım, 50 dakika sonra gitti ya. Bu kadar yavaş gittiğini bilmiyordum ya. La bir katil olduk, 3 kişi öldürebildik. 4 masum yok ettin, 2800 aldık, 19 levele kadar gidiyoruz. Paramız ne kadar? 920 şey ne kadar? 1000. Buradaki event'ta şeyimiz ne kadar abi, ona bakalım ya. Çok canım sıkıldı şu an. Event'a bakalım. Bizde 221 tane var. 250 olunca Clown Fish şeyi gelecek. Yani kötü ya. Shark en iyisi galiba. Yo, Sunbeam'imiz Shark. Ondan ne? Gerçi bu efekt değil mi? Skin değil. O yüzden ona bakacağız abi artık. Ona bakacağız. Haydi bakalım ne geliyor? Masum geliyor. %4 şans. Katil olduk. Beceremedik. Başaramadık. Bari masumluğumuzu yapalım be. Masumluğumuzu yaparım. Sadece para kasalım abi. Masum dediğin adam para kasar. Şimdi biraz buralar. Hayda hayda. Katili gördük. Katili gördük. Katil oradasın. Katilsin sen. Git. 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 Oy. Git. Katil git. Zıplasam böyle acaba daha mı iyi olacak ya? Katil peşimde. Aa, geliyor, yardım. Of, nereye fırlattı oğlum o adam?
Ya arkadan yedik ya oğlum. Bak bir iki para toplayamadık. Adam direkt kafama sıktı. Olacak iş mi? Olacak iş mi bu? Map'imiz yükleniyor ve bakalım ben ne olacağım? Allah için bir en azından bir şerif at be. Tamam masumuz kardeşim de kendim bileyim bu masumluğu. Oğlum bu tezgah lan bu. <laughs> Oğlum nasıl şerif geldi? Şaka mı? Ya şerif geldi, şimdi tek yiyeceğiz birinden. İyi izleyin. Evet o işi iyi izliyorsunuz şimdi birinden. Bıçak yiyeceğiz. Hazırlanın. Hazırlanın çocuklar. Kimse kimseye bıçak atmıyor şu an. İlk bıçak yiyen umarım ben olmam. Umarız olmayız. Şöyle şuradan ben sakin sakin paramı. Şerif de para toplamalıdır. Aslında katil toplamalı da neyse. Abi orada bir anda kıyamet kopacak, ben size söyleyeyim. Bu map çok dar ya. Bak bu map'te katil olmak isterdim. Gittim diğer map'te oldum. En büyük, harbiden en büyük map'te gittim katil oldum. Burada katil olamıyorum mesela. Burada var ya tık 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 indiririm herkesi. Kaçma yeri de yok abi. Orada 500 saat adam. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor, bu şarkı ne? Adam radyo açıyor. Alo. Bu ne? Dur hayır dur bir saniye telif yiyeceğiz. Dur hayır hayır açma sesi, açma sesi, açma şu an ben konu hop tamam. Bir atlama geldi şu anda, ben de bu sefer ölen kişiyi duyamıyorum. Adam müzik açıyor ya. Allah Allah. 1 dakika 48 saniye var. Ne 1 dakika 48 saniye? Ne yapayım, sıkayım mı birine rastgele? Ne bekliyorsun oyun benden ya? Ha bu oyunun bitmesine bir dakika o kadar. Ha, biri ölmüş ama kim? Oy! Ne oldu oğlum ha? Şerif olarak amazing performance. Çok iyi. Bir de 40'da 20 yapmışız. Ya da bakalım kaç para, kaç kişi kurtarmışız. 6 tane masum kurtarmışız hocam. Daha ne olsun? Daha ne istiyorsun sen benden ya? Az önceki şeriften sonra bir de gitsem katil mi istesem ya ha oyundan? Verir ya katili bana oyun. Canım oyunum ya. Versene bir katil. Versene bir katil ha. Verirsin sen. Ha, diyor ki her zaman da olmaz. Şöyle açalım bunu. Şimdi burası tehlikeli hocam. Ne oluyor oğlum? Araba sesleri ya. Tamam şimdi bak sakince sakin sakince. Bak bunlar katil değil. Yoksa o adam beni öldürürdü, tamam mı? Acaba kim kim? Abi bu ses harbiden adam dalga mı geçiyor bizimle ya? Tır sesi açmış gidiyor adam. Elemana bak. Aha bir silah sesi geldi. Bir silah sesi geldi. Oğlum ne oluyor? Oha çok hızlı bitti. Bu kadar da hızlı beklemiyordum abi. Çok aşırı hızlı bitti. Çok çok hızlı bitti. Para bile baksana 8'e 2 para bile toplayamamışız. Ve yine şerif geldi abi beni. Galiba çok iyi bir şerif olduğum için diyor ki oyun. Kardeş sen şerif ol. Haydi bakalım tekrar şerifiz. Umarım bak bu elemanı indirmiştim. Bu eleman abi açma şunu artık gözünü seveyim ya. Adam açıyor hoparlöre. La birini indirdiler. Sesi duyan var mı? Gelme. Oy! <laughs> Zınk! Bir anda. Palyaçoyum ben. Bir anda. Oğlum direkt indirdik ya. Harbiden ben bu şerif için yapıyorum. Eğimim harika. Acaba kaç kişiyi kurtardık? 5 mi? Abi ne ara? Oğlum nasıl ya? Az önce adam birini öldürdü 6. Allah Allah. 5 masumu kurtardık. Ya kardeşim dünyanın en iyi şerifi. Ve masum oluyoruz. %16 şansa kadar çıktık bu arada abi. %16 şans da yani şanstır ha. Harbiden.
Açtı aç adam. Hay yapacağın şimdi hoparlöre de sana da. Sakince sakince. Yalnız adam burayı niye kapattı abi? Hayırdır reis? Sen niye birini mi öldüreceksin? Hayırdır, niye kapattın orayı? Şu an bende sorgulamalar sorgulamalar, size söyleyeyim abi. Bu adam onu indirdiyse bir sıkıntı vardır. Bakalım dışarıda birileri iniyor mu? Bak burada bu camın olması çok iyi ya. Gelmesene sen. Sen gelmesene. Bakayım. Abi orada herhangi bir şekilde ölen yok. Yapacak o yüzden şöyle şöyle yavaştan yavaştan şöyle gidelim. Atlayalım aşağıya doğru bakalım. Katil burada olsa da beni öldürsün ya. Dediğim anda birini indirdi bu arada. Şimdi buralara gidiyoruz ama buralarda bir yerde birini indirdi o adam. Şu an buralarda olmam lazım. O adam birilerini indirdi. Tamam ben yukarı çıkayım ya. Yok. Gerçekten abi çünkü orada birini indirdi. Hatta şunu da kapat. Şöyle. Şunu kapatalım. Biri varsa da gelemesin yani. Biraz dışarı çıkalım. Bolları hemen toplamış. Bollar dışarıda. Abi adam dışarıda. Hayır hayır hayır. İzleyeceğim izleyeceğim izleyeceğim. İzleyeceğim. Ölme kimse. Nerede? Palyaçolu eleman var. O mu katil? Aa o katil. <gasps> İnanılmaz. Şoktayım şu an. Serisinden. Hadi tamam girdim. Tamam buraya girdik. Kapattık ve girdik. Çok iyi oldu bu. Abi şimdi biraz. Lan oğlum nasıl kapattım ben orayı? Tamam açıldı. Vurma gelme atma. Ah adam arkadan yedi. Şaka mı şu an arkam bakarak gidiyorum da çok tehlikeli abi, öldük bu arada, haberiniz olsun. Chat öldük. Öldük yani. Bu arada bir tek ben kaldım büyük ihtimal de. Aa adam yok, nerede? Şu an gözükmeyeyim lütfen. Hayır ya hayır ya. Bıçak salla. Kafamıza. Bitmiş bu arada. Şerif neredeydi? Şerif yok abi. Şerif'in bıçağını silahını da görmedim. Of ya. Neyse en azından 40 para topladık. Aa 1011 paramız var. Açalım abi bir tane ne açsak? Şimdi şuradan bakalım. Gizemli kutu. Aa. Bunu açtık ama yani abi yine palyaço çıkarsa üzülürüm. Klasikler Summer Box ne? 4, aa 400 yumuşaya açılıyor. Bende o kadar yok ama bunu da açarız. Gökkuş. Abi en iyisi bu bence ve bunu açalım bakalım. 1000 para kullanıyoruz ve açıyoruz kutuyu. Lütfen güzel bir şey gelsin. Haydi be. Abi bakır ne ya? Yani bunu kullanacağız. Ama bakır... O mücevher gelseydi o obsidyenli. Ah ah bari bunun şerefine bir katil var hocam, o bıçağı kullanalım. Abi %18 şans yani. Oha bu farklı. Buralar beyaz değil miydi? Kahverengi olmuş bu. Oha burası farklı. Oha burası farklı. Değil mi? Aynı değil bence çünkü abi fark... Ay, dur zıplama. Ya yeter be kardeşim. Hay hoparlörüne ya. Açıp açıp duruyor eleman ya. Ah kapattı galiba. Beni duydu mu? <laughs> Beni galiba duydu. Ablam ben şunları alayım. Bak öldürme beni tamam mı? Buzul. Baltalı. Kız. Kadın. Her neyse artık öldürme. Oh. Kesin o katil ha, ben size söyleyeyim. Neyse ben topları toplayayım da 400 yumurta bir şey açarız. Ne dedim ya? 2 saniye önce ne dedim ya? Kesin o demedim mi? Şu an var ya, o kadar tehlikeli sularda yüzüyoruz ki. Neyse ya ben şuralarda takılayım. Buralarda bol bol para toplayayım. Zaten adam eleman her türlü buraya gelecek abi. Şerif bir kere zaten Şerif ölürse. Ay dediğim anda dedi ki kes sesini dedi. Şerif dedi daha yaşıyor dedi. Adam yok la. Adam ölmüş. Ve katil katil katil. Ya abi %26 şansım var. Dalga mı geçiyorsun? Yani 4 kişiden birinden daha yüksek şansım var ki burada Allah için kaç kişi var ya? O katil değil mi? Bir saniye onun elinde ben bıçak mı gördüm? Yani bu map'i de sırf ben şey yapacağım diye oy verdim. Ben katil olacağım diye çünkü %26 şans az buz bir şey. Hay yapacağın işe veya yeter be ya gidiyorum ben buradan.
Gidiyorum. Allah Allah, hoparlörde çıkan da güzel bir şey olsa adam berbat berbat. Abi bir de beni takip öldür ya, Allah için öldür de dinlemeyeyim seni ya. Öldür beni hadi. Öldür dinlemeyeyim seni, yeter be. Aa, bu müzikten dolayı öldüreceğim ha. Hadi hadi abi, %34 şansla bir insan nasıl masum olabilir abi? %34 ya 3 kişiye düştük yani. Yine %50 ile de olamazsam artık yapacak bir şey yok. Evet şimdi abi %33 şansı yani katil olamam da ayıp. Onu söyleyeyim öncelikle, çok ayıp. Gereksiz ayıp. Fazla ayıp. Ayıp yani. Ben burada para toplayayım abi. Şu 400 bol yapınca sandık açıyorsun ya, onu çok merak ediyorum. Yani toplamda aslında 20 defa oyun oynayıp hepsini hiç oynamam falan. Neyse onları geç. Yani çok öyle bakınca içeride kimse yok. Sesi de kapattım mecburen abi çünkü adam sadece şey açıyor. Müzik açıyor şeyden, radyosundan. O yüzden şu an müziği kapattım. Gerek yok. Yani para toplama sesi geliyordu zaten normalde. Şöyle bir biraz gidelim bakalım. Burada dışarıda içeride bir hayat yok. Keşke adam ölme sesini de duyamıyoruz. Kaç kişi kaldık? Sadece ben mi varım? Bunu da duyamayacağız büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Sensin değil mi? Sensin katil. Hayda battık. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hop, geliyor. Gelmesen olmaz mı? Tutmadı bu arada. O tutmadı. Sol koluma çarptı abi. Sol koluma balta çarpsa tamam mı? Sol koluma balta çarpsa bir saniye bunu anlatayım. Sol koluma balta çarpsa ölmezsin abi, tamam mı? Onu söyleyeyim sana. Ben bunu öldü olarak saymıyorum o yüzden. Üzgünüm. Haydi bakalım %40 şansla Allah razı olsun. Ama map o kadar kötü ki. Sesi açalım abi, ses önemli. O adamı öldürmeye gidiyorum ya. Umurumda değil abi. Nerede o eleman? Müzik açan elemanı öldürmeye gidiyorum şu an. Aşırı sinirliyim. Ya, ne oldu paşam? Allah Allah ya. Müziği açıp açıp duruyor. İndirdik kafasını sıktık bir tane. Güzel oldu. Abla sen nasıl kaçıyorsun bunlardan ya? Hadi öl. Hadi be. Ha? Sonunda ya böyle oynamak daha mı iyi acaba? Şu an onu düşünmeye başladım. Çünkü bıçağı fırlatırken daha kolay hissediyorsunuz. Biraz para abi katil kim ya? Allah Allah. Katil de bir çıkmadı gitti hocam. Katil kim acaba? Adam eleman kapıyı kapattı. E ben açarım ki onu. Oha nerede? Güzel kafaya attık. Silah abi, o silah sıkan kim? Şu an oradayız. O silah sıkan kimdi? Oğlum beni burada kimse yok. Oğlum direkt kimse yok map'te, şaka mı? Herkes nerede? Dedi kimse yok. Ne oldu, oyun mu bıraktı oğlum herkes? Niye kimse yok? Aa. Oha reis sen ne arıyorsun orada? Adam oraya nasıl çıkmış lan? Ana çıkılıyor mu oraya? Oha. Merhaba dude. Ya üf, atlayamadık. Tamam da abla ben seni her şekilde bir şekilde indireceğiz yani onu. İşte bu. Zafer. Zafer ya abi sonunda ya. Aldık şunu zing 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 yaptı. Ben bıçağımla, keskin bıçağımla hepinizi indirdim. Kaç puan veriyormuş kazanınca onu öğrenmiş öğrenim. Gerçi öldürmeye göre veriyor. Çünkü çok az insan vardı. 5 kişi vardı. Ve 3500 puan verdi. Çok temiz abi, çok temiz. Bizim şeyimiz kaç oldu? Şu event'a gidelim. 400'e 400'de topa şey açacağım. Sandık açacağım. Bakalım. 322'ymiş. Oho daha çok var ya. Tabii ki de %5 şansa kadar düşüyor. Masum. Ah! Yani şu adamdan o kadar nefret ediyorum ki tüm sinirimi şimdi o adama şey yapacağım ya. Sunucu değiştirmeye de çok üşeniyorum. <laughs> Neyse bilmiyorum.
Fazla üşeniyorum. Çok fazla. Şimdi şuradan alalım hocam paraları. Cukkaladık. Nerede yedim paraları? Şöyle ayda. Sen misin katil? Bak az önce seni öldürdüm ama dostum. Ben katil olduğum için öldürdüm. Yoksa sen beni öldüremezsin. Sensin değil mi oğlum bu adam kesin. Baba nasıl geliyor? Bak kesin bu adam ya. Baba kaç. Uzda kaç. Kaçtık. Kaçtık. Katil kim? Ana. Şuradaki adam. Aa. Ne dedim? Kesin o demedim mi size? 2 saniye sürdü bilmem. Bunu bilmem. Abi şu parayı alayım öleyim, sıkıntı yok ya. Harbiden şuradaki paraları alıp ölelim yani. Harbiden öyle söyleyeyim size. Efsane para var burada, efsane. Sıkıntı yok. Şu an ölsem de üzülmem çünkü bayağı para topladım. Yani harbiden çok iyi oldu. Of of, bir de burada toplayacağız. Muazzam o. Abi şuraya saklansam beni bulur mu? Ne diyorsunuz bak. Tam bak. Ama oy derken dedi ki ne gerek var dedi ve kazandık. Bu kadar basit kardeşim. Şerif de olsam, katil de olsam, innocent de yani masum da olsam ben her zaman kazanıyorum. Kaç XP gelmiş bize? 340 artı zafer bonusu 4, 510. Çok